Şimdi Fenerbahçe Paris Saint-Germain'den iki tane oyuncunun peşinde. Bir tanesi yirmi dokuz yaşındaki on numara Marco Asensio. Diğeri de geçen yıl Fenerbahçe'de kiralık olarak forma giyen otuz yaşındaki defans futbolcusu Milan Škriniar. Şimdi bu iki futbolcu için pazarlıklar son sürat devam ediyor. Asensio için Fenerbahçe on beş milyon euro bonservis, yedi sekiz milyon euro maaş veriyormuş. Milan Škriniar içinse on milyon euro bonservis, yedi sekiz milyon euro maaş teklif ettiği söyleniyor. Şimdi İspanyol oyuncu Marco Asensio ikna etmek için yine José Mourinho telefon açmış ama bu sefer şöyle bir olay gerçekleşmiş. Demiş ki Asensio, La Liga'dan da teklif bekliyorum. Bu teklif gel- gelmez ise sizi düşünürüm. Bu şekilde söylemiş. Ayrıca son bir iki gündür oyuncuya Milan'ın da talip olduğu söyleniyor. Milan'ın da masaya oturmaya çalıştığı söyleniyor basın tarafından.